Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte insanlık tarihinin en gizemli hikayelerinden birine dalış yapacağız. Atlantis'in kayıp medeniyeti. Binlerce yıldır insanların hayal gücünü cezbeden bu efsanevi şehir, ilk kez büyük Yunan filozofu Platon tarafından anlatıldı. Timaeus ve Critias adlı eserlerinde görkemli bir medeniyetin hikayesini aktardı bize. Peki, gerçekten var mıydı Atlantis, yoksa sadece bir efsane miydi? Platon'un anlatısına göre Atlantis muhteşem bir ada şehriydi. Düşünün ki, iç içe geçmiş halkalar şeklinde inşa edilmiş, ortasında devasa bir akropolis bulunan, altın ve gümüşle kaplı tapınakların yükseldiği bir kent. Teknolojik açıdan döneminin çok ilerisinde, sosyal yapısı gelişmiş, denizcilik konusunda üstün başarılara imza atmış bir uygarlık. İlginç olan şu ki, arkeologlar yıllardır Atlantis'in izlerini arıyor. Girit'ten Santorini'ye, İspanya'dan Karadeniz'e kadar pek çok bölgede araştırmalar yapıldı. Özellikle Santorini'deki Tera yanardağının patlaması sonucu yok olan Minoan uygarlığı, birçok araştırmacı tarafından Atlantis'le ilişkilendiriliyor. Atlantisliler, Platon'un aktardığına göre başlangıçta erdemli ve bilge bir topluluktu. Ancak zamanla kibre kapılıp, güç ve zenginliğin baştan çıkarıcılığına yenik düştüler. Tanrılar da onları cezalandırmak için büyük bir felakete mahkum etti. Bir gün içinde devasa dalgalar ve depremlerle birlikte Atlantis, okyanusun derinliklerine gömüldü. Modern bilim insanları, Atlantis hikayesinin ardında gerçek tarihsel olayların yatabileceğini düşünüyor. Örneğin, yaklaşık üç bin altı yüz yıl önce Akdeniz'de gerçekleşen Tera volkanik patlaması, tsunami dalgalarıyla çevre medeniyetleri yerle bir etmişti. Bu olay, kuşaktan kuşağa aktarılarak belki de Atlantis efsanesinin temelini oluşturdu. Günümüzde gelişen teknoloji, denizaltı araştırmalarına yeni boyutlar kazandırıyor. Sonar sistemleri ve gelişmiş haritalama teknikleri sayesinde okyanus tabanındaki antik yerleşimlerin kalıntıları tespit edilebiliyor. Kim bilir, belki de bir gün Atlantis'in gerçek konumunu keşfedebiliriz. Atlantis'in bize öğrettiği en önemli ders, medeniyetlerin yükseliş ve çöküş döngüsü. Her büyük uygarlık gibi onlar da kibirlerinin kurbanı oldular. Bu hikaye, günümüz toplumları içinde değerli bir uyarı niteliğinde. Teknolojik ilerleme ve maddi zenginlik tek başına yeterli değil. Bilgelik, erdem ve doğayla uyum içinde yaşamak da en az bunlar kadar önemli. Atlantis efsanesi sadece kayıp bir şehrin hikayesi değil, aynı zamanda insanlığın kendini keşfetme yolculuğunun da bir parçası. Belki de asıl hazine bu arayışın kendisinde gizli. Her yeni araştırma, her yeni bulgu bizi insanlık tarihimizi anlamaya bir adım daha yaklaştırıyor. Sevgili izleyiciler, umarım sizler de bu gizemli yolculukta bana eşlik etmekten keyif almışsınızdır. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.